Merhaba, ben Merve Nazlı Kurtak. Size okuduğum romanın özetini anlatacağım. Kitabın adı Fatih Harbiye, yazarı Peyami Safa. Kitabımın konusu Doğu ve Batı çatışmasını anlatan bir kitap. Kahramanlar Şinasi, Neriman, Macit, Faiz Bey ve Nezahat. Şinasi ve Neriman liseden beri birbirini seven iki arkadaşlar. Şinasi ve Neriman Darülbedayi yani İstanbul Musiki Okulu'na gitmektedirler. Şinasi'nin kız kardeşi Nezahat, Neriman'ın yakın arkadaşı. Faiz Bey ise emekli bir devlet memurudur. Eşi öldükten sonra kendini kızına adamış, İstanbul'un Fatih semtinde oturuyorlar. Şinasi ve Neriman evlilik hazırlıkları yapıyorlar. Birden Neriman'ın Batı özentisi tutuyor ve Şinasi'den uzaklaşıyor. Tabi bu duruma babası da çok üzülüyor. Daha sonra her gün gittiği işte İstanbul Musiki Okulu'nda Macit'le tanışıyorlar. Macit'e ilgi duyuyor. Macit de ona ilgi duyuyor tabi. Bunlar her gün gizli gizli buluşuyorlar. Sonra bir gün Beyoğlu'nda buluşurken Macit ona Beyoğlu'nda bir balo olacağını söylüyor. Böyle davet ediyor Neriman'a. Tabi Neriman da bu duruma çok seviniyor ve çok da heyecanlanıyor. Daha sonra Neriman Macit'in yanına ayrıldıktan sonra düşünüyor, acaba babam nasıl izin verecek, ben nasıl gideceğim diye oraya. Eve geliyor, kendi babasına sevdirmek için hareketler yapıyor. Tabii babası da şaşırıyor çünkü Neriman her günkü Neriman değil. Daha sonra babasından izin almak için bir şeyler yapıyor ve babasına en sonunda söylüyor, işte baloya katılmak istediğini söylüyor. Babası da tabii ilk başta kabul etmiyor. Daha sonra ısrar etmesine rağmen çok ısrar ediyor ve babası sonunda kabul ediyor ve tabii kabul etmesinin şartı da Şinasi'yle gitmek şartıyla kabul ediyor. Daha sonra Neriman tabii çok seviniyor babası kabul ettiği için. Neriman sonra da ne giyeceği için düşünür falan, ne giyerim falan filan heyecanlanıyor. Geziniyor, vitrinlere falan bakıyor. Sonra aklına dayısının kızları geliyor. Çünkü dayısının kızları da batı tarzında yaşıyorlar. Batı tarzı bir yaşam sürüyorlar. Sonra dayısının evine gidiyor. Dayısının evine gidiyor ve orada bir kadın görüyor. Kadın ağlıyor. Neriman da şaşırıyor. Niye ağlıyorsunuz falan. Kadın da kızının bir olayını anlatıyor. Kızının başından geçenlerini anlatıyor. İşte o da zamanında fakir işte bir sevgilisi varmış. Gitarist, Rus bir gitarist varmış. İşte bu da nişanlısını bırakıp zengin birine gidip onunla evlenmiş. Ve hiçbir zaman mutlu olmamış. Onu bırakıp eski nişanlısına geri gelmiş ve nişanlısı bunu kabul etmemiş. Daha sonra kızı da intihar etmiş. Neriman da bu olaydan bayağı etkilenmiş. Hani kendi hayatına benzetmiş bu olayı ve bayağı düşünmüş. Sonra eve gelip babasına Macit'le buluşmayacağını ve baloya katılmayacağını söyler. Ve babası da bu olaya çok sevinir ve Şinasi ile evleneceğini söyler ve Şinasi ile evlenirler.